Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza
Kanalımıza hoş geldiniz.
bugün cezalı oyunla geldik tekrardan.
Cezayı kazanan belirliyor.
Evet, kaybeden de ne dese o yapılacak.
Evet.
Şimdi iki kabımız ve iki bardak da suyumuz var.
Yine ben kazanacağım.
Benim de.
Efe veyahut da Cengiz ağızlarına suyu alacaklar. Komik hareket yaparak birbirlerini güldürmeye çalışacaklar.
Ben istiyorum.
İyi olan kazansın. Başlıyoruz.
Ben içiyorum.
Şimdi Efe bir bardak suyu içti ve Cengiz biraz daha ağzına az koydun. Hile yapmak yok.
Hile yapıyor ne? Öbür videoda kuzen, diğer kuzenimle çektiğimiz hile yapmıştım ama şimdi hile yapmayacağım.
Şimdi Cengiz komik hareket yaparak Efe'yi güldürmeyi başarabilecek mi? Hep beraber izliyoruz. Sizce kim kazanır, yorumlara yazın lütfen. Efe mi, Cengiz mi? Efe, Cengiz'e bak. <laughs> Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. <laughs> Haydi bakalım.
Bunda ne var bu gitmiyor ya? Bakayım.
Cengiz bu tarafa geç, seni görsün. <laughs>
Ama.
Efecan gülmemeyi başarıyor herhalde.
Anne.
Şimdi e, ondan geriye doğru sayarım. Eğer gülme, gülmezse sıra Cengiz'de.
Anne istiyorum. Anne istiyorum.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Efe kazandı arkadaşlar. Sıra Cengiz'de. Cengiz e, iç suyunu.
Seni ben.
Biraz fazla iç, ağzında çok az var. Hile yapmak yok dedik.
Ama yap.
İç biraz.
Hı hı.
Tamam. Yiğit otur sen, sıra sende değil daha.
Başım mı?
Evet. Yiğit gel otur.
Bana bak.
Hı hı.
Ayağa kalk.
Fark etmiyor, nasıl yapmak istersen.
Ama ben.
Efe böyle yapıyor.
Yok, öyle yapmam.
Çek elini ağzından.
Ama bak.
E damlatıyor mu?
Tamam.
Hı hı.
Hayır, o bir şey olmaz ondan. <laughs> Güldür, sana kalmış.
Yok ki öyle ama. Ya dur.
Artık ne hareket yaparsın. <laughs>
Hı hı.
Biraz ayağa kalk, farklı hareketler de yapabilirsin. Evet arkadaşlar, bakalım Cengiz gülecek mi? Cengiz güler derseniz yorumu beğenin.
Kaçırıyor.
Ondan sıkıntı olmaz, hepsinin çıkması lazım. O hareketi de buraya bakarak yapar mısın bir?
Ho, ho.
Evet arkadaşlar, tekrardan ondan dokuza doğru sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Cengiz de kazandı şu an.
Ama bir şey diyeceğim, bayağı damlattı o.
Ondan bir şey olmaz.
Ondan
Ayağa kalkıp da hareket yapabilirsin.
ben buldum şimdi Efe nasıl güldüreceğim. İç o suyu.
Ay.
İç iç. Kim öldürecek?
Evet arkadaşlar, şimdi sıra tekrardan Efe'de. Altı hakkımız var. Efe, bardaktaki suyu içer misin? Cengiz tekrardan komik hareket yapacak.
Şimdi ben.
Sırayla. En son sende, tamam mı?
Şöyle yapacağım.
Efe koysan oğlum ağzına, yuttun. Var mı?
Ama anne.
Böyle komik miyim?
Bak. Görüyorum ben seni, hile yok.
Böyle komik miyim?
Tamam.
Anne.
Evet, tekrardan başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Bakalım Cengiz Efe'yi gülmeyi başarabilecek mi? Cengiz hareketi buraya da bakar, yapar mısın? <laughs>
Ama ben ne? Ama ben ne?
Tamam. Efe hala gülmüyor. Bence başarılı. Ama göreceğiz videonun sonunda. Evet arkadaşlar, tekrar ondan dokuza doğru sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Efe tekrardan kazandı arkadaşlar. Tebrik ediyorum Efe'cim.
Şimdi ben. Şimdi ben.
Şimdi sıra Yiğit'te
Kazanacağım lan bekle.
Aynen aynen.
arkadaşlar. Gel gel.
Beraberiz.
O zaman dur, şöyle yapalım.
Ben taşı makas mı yap? Ben geliyorum ama öndeyim.
Cengiz ağzına suyu alsın, Yiğit de Cengiz'i güldürmeye
Zaten beraberiz.
Evet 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 evet.
çalışsın.
Hadi.
Beraberiz.
İç suyu. Dur Yiğit gel önce. Cengiz suyu içsin.
Hadi otur otur, sen güldüreceksin abi.
Yok ben Ama
İyi güldür ama ha, güldür.
Bakalım güldürmeyi başarabilecek mi Yiğit?
Ben üçüm ben. Şimdi ben. Üçe üç iki.
Evet, başladı. Abine bakarak komik hareketler yapmaya çalış. Yiğit. Yiğit bakalım başarabilecek mi? <laughs> Cengiz gülmüyor.
Benim çok iyi bir şeyim geldi. O tespihle sana öyle bir şey yapacağım ki.
Cengiz Yiğit'e bak. Evet arkadaşlar, ondan geriye doğru sayıyorum tekrardan. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Sıfır.
Ve Cengiz kazandı tekrardan.
Kaç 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 kaç?
Şimdi kaçabilirsin. Berabersiniz.
Üç üç.
ikiye iki.
Üç üç. Ha iki iki. Ben onunla bir hareket yapacağım şimdi ben.
Şimdi tekrardan Efe'de sıra.
ben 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 de
E ben de.
Hayır, sen oynadın ya.
tam Efe e, o zaman Efe geç oldu.
Sen oynadın.
Evet arkadaşlar, Yiğit kazandı. Gel otur yerine.
Sırası.
Abi Yiğit öyle ağlama yok.
Tamam, sen de ağzına bir damla su al Yiğit. Heh, tamam, hadi koy. Tekrardan sıra Efe'de. Bakalım Cengiz güldürmeyi başarabilecek mi?
Ha, ben Girdim ha.
Evet Cengiz, görelim seni. Cengiz çok tuhaf hareketler yapıyor. <laughs> Bakalım Efe gülecek mi?
Ama şimdi ama bir daha bana.
Efe gülmeyecek herhalde arkadaşlar.
Abi ben gülerim. Efe'nin kulakları kepçe ya. Lülü.
Neli?
<laughs>
Neli?
Evet arkadaşlar, ondan geriye doğru sayıyoruz tekrardan. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Sıfır.
Efe kazandı tekrardan.
Abi üçü üç o zaman.
Üçe üç değil ya.
Ama şimdi ben
Evet. Üçe üç değil.
üçe, üçe iki. Şimdi sende.
Evet.
arkadaşlar.
Sıra Cengiz'de, sonra sende.
Ben de istiyorum ya.
Siktir lan bırak.
Ama sırayla.
Ama kesin bile ben bir şey yapacağım diye söyledim.
Ama ben yaptım.
Ne içmedi ya?
bir, iki, üç. <laughs> Efe oturarak yap. Arkadaşlar, bence en komik sahne bu oldu. Yiğit Efe'yi düşürmeyi başardı.
Döktü, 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 döktü.
Ama şişini, ama şişini şey yaptın bana.
Döktü, döktü be. Kazandım.
Ama
<laughs> Evet arkadaşlar, tekrardan sıra Efe'de.
Kazandım mı?
Evet.
hayır abi ya bana ne ama.
Kazandım be,
Ya sen niye
Ee,
kazandım be.
çekiyorsun ya? Senin yüzünden ben şey oldum ya.
Efe, Efe bir sıra önde. Şimdi Yiğit sen gel yerine.
Şimdi ben onlardan öndeyim. Dörde iki.
Hadi sıra Efe'de.
Lan dur.
Yiğit otur. İç suyunu.
Yiğit.
Su var.
Efe suyunu iç.
Su var.
Ben mi?
Evet.
Kimi güldürüyor?
Cengiz.
Ya dur dur.
Efe, Efe, Efe. Evet, sıra Efe'de. Biraz fazla alın ama yoksa dökemezsiniz. Hadi Cengiz. Kopar Cengiz öyle. Kopar. Komik hareketler yapsana. Oyna, gül mesela, değişik şeyler yap. Hep aynı şey, harf şeyleri yapıyorsunuz.
Ha ben ne yapayım ki ya?
Hadi.
Şimdi ben
Bakalım Efecan gülecek mi?
Efe'den nasıl gitti?
Gel otur bakalım Efe gülecek mi? Evet, ondan da geriye doğru sayıyorum tekrardan. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Tebrikler, Efe kazandı tekrardan.
Şimdi ben.
Benim ve arkadaşlar bu videonun kazandı kesinlikle ben olacağım. Öbür videonun challenge'ını o kazandı.
Şimdi ben.
Pul biberli cipsi bana yedirdi. Bugün ona ben çok kötü bir şey yapacağım.
Aynen.
Aynen öyle.
Sıra Cengiz'de.
Ama ya.
Son bir hakkımız kaldı ona göre.
Ben kazanıyorum.
Ama.
İç.
Ben beşim o iki.
Ama. Ama zengin saptı.
Beşim beşim. İçmedi bak ama bak.
İçti, gördüm ben.
Tamam ver ver tespih.
Ben onu da gideceğim.
Tespihi verebilir mi acaba?
Hadi.
Ben tespihimden bir şey yapmıyorken.
Hadi bakalım.
Başladık arkadaşlar. Cengiz oturur musun yerine?
Geç sen otur.
Hmm.
Şimdi yapayım.
Efe kameraya da bak.
Ne?
Yaparak kameraya da bak.
Yapma.
Getir. Getir.
Ya ama ya.
Gel. Vurmaca yok. Evet arkadaşlar, ondan geriye doğru sayıyorum. on, dokuz, sekiz, yedi, altı. Cengiz kaybettin. Kaybettin Cengiz.
Vurdu bana ne ya?
Tekrardan kaybettin.
Vurmadım.
Vurmadı.
Ya vurdu vurdu. Aa bak bak.
Vurmadı.
Benim ağzım öyle. Şöyle vurdu, benim ağzımdan da böyle fışkırdı bana ne?
Evet arkadaşlar, o anı gördüyseniz lütfen yorum yapınız.
Ve
Son hakkımız.
kaçım ben? Be al.
Sen iki, iki sıfır öndesin.
Arkadaşlar gördünüz bak şöyle vurdu, su da ona fışkırdı.
Evet arkadaşlar, son hakkımız.
Kazanan benim.
Yorumlara yazın.
Y
Şimdi ben.
Bekle.
Tamam yine.
Efe iç suyunu.
Ben mi?
Hiç hadi söyle bak ben sana ne yapacağım şimdi.
Şimdi ben.
Sen tokat vurdun ya, ben de vuracağım.
Hayır, vurmaca yok. Başka hareketler yapsanıza. Bence bu hareketler çok saçma.
Yiğit bu tarafa gel. Cengiz onu getir.
Ya ama ya.
Getir. Bu tarafta dur gel. Bu tarafta dur tamam mı Yiğit? Burada dur kıpırdama Yiğit tamam mı? Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Mu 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 mu
Ama aynı hareketleri yapıyorsun. Farklı bir şeyler yap.
mu.
Hayır öyle hareket yok.
Abi ne yapayım başka ya?
Komik bir şeyler yap, oynayabilirsin.
Oy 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 kuku kuku. Tıkı tıkı kuku. Mu mu mu. Mu mu mu.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Oo. Oo. Mu. Oo. Bana bakma ki ama bu. Oo.
Bravo Efe. Son olarak sıra Cengiz'de.
Altıyım ben, altıyım ben, altıyım ben. Tesbih alabilir miyim ben ama öncelikle? Tesbih nerede?
İç suyu Cengiz son olarak kay- kazanan belli de.
Ben yani eğer şey yapsa bile kazanırım.
Tekrardan devam edelim. Evet arkadaşlar, kazanan kaybedene ceza veriyordu.
Arkadaşlar diğer bölüm de var, sıkıntı yok. Cezasını yedireceğim onu.
Şimdi ben ama bak abi.
Hadi bakayım. Zor bir şey.
Ama içsin bak, izle içsin.
İç suyu.
O bana zor bir şey yaptırsın bakayım ona ne yaptırıyor.
Ha, yaptırırsın.
Hmm. Hmm.
Başlıyoruz.
İçti mi?
Evet.
Hı hı.
Efe'ye bak. Evet arkadaşlar, Cengiz tekrardan kaybetti.
Ve kazanan.
Ee, şimdi sırada cezamız geliyor. Lütfen beklemede kalın.
Hayır.
Bakalım cezası ne olacak Efe'nin?
Arkadaşlar bilerek
Evet arkadaşlar, Efe cezasını belirledi. Anlat Efe, ne yapacaksın?
Evet arkadaşlar, bugün Cengiz'i bardağına birazcık
Eğil biraz. Eğil biraz.
Ben de kaybettim.
şey pul biber koyup üstüne de şey yapacağız. Ee, su ekleyeceğiz az bir şey arkadaşlar.
Kabul ediyor musun cezanı yoksa biber yemeği mi tercih edersin?
biber yemeyi tercih ederim.
<laughs> Arkadaşlar izleyin.
Ben de.
Cengiz pul biber yiyecek.
Arkadaşlar benim için sıkıntı yok. Ben her şeyi yerim de ama limon tuz falan bana gelmiyor öyle falan.
Vereyim mi?
Ver.
Bardağımı ver.
Yok yok öyle ağzına koy.
Aç.
Ver.
Aç aç aç.
Lan ver, ben yiyeceğim işte.
Kameranın karşısında hepsini bitir.
Ay.
Cengiz'i alkışlıyoruz arkadaşlar.
Yok.
Şimdi ben.
Gülmeyeceğim ki.
Ben de.
Arkadaşlar sırf sizin için söz veriyorum size, bir kere şey yaparsam ne oluyor?
Ben de. Ben de.
Ne olacaksın?
Herkesin karşısında alıracağım.
Aa.
Buraya da sözü bırakıyorum.
Ve kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bir videonun daha sonuna geldik. Bizim için çok eğlenceliydi. Sizin için nasıldı?
Benim için sıkıntı yok ama.
Lütfen yorumlara yazar mısınız?